Hanımlar, beyler, bahçeme hoş geldiniz. Sıcak bir kış gününde, Şubat ortasındayız aslında ama hava bahar gibi. Zaten badem ağacım da çiçekten yıkılıyor şu an. E, fırsattan istifade bahçedeyim. Hem bahçe işlerime devam ediyorum hem de Şubat ayında bahçe işleri videosunu yapıyorum. Biraz yanak şiş, biraz peltek konuşuyorum. Dişçiye gidip geliyorum da bu hafta, o yüzden bir şey <laughs> sıkıntılı bir hafta. Olsun. Hayır, baş aşağı değilim. Korkacak hiçbir şey yok. Her şey yolunda. Sadece şurada aşağıda bir abone ol tuşu var. Eğer hala abone <laughs> değilseniz rica etsem basar mısınız oraya? Evet, abone olduysanız yeniden <laughs> işimize dönebiliriz. Burada büyük bir ciddiyetle tohumları ayırıyorum. Gördüğünüz gibi saçıma başıma da özen göstermeye çalışıyorum uyarılar üzerine. Neyse, çok sıkılmamış gibi yapıyorum ama aslında çok sıkıldım çünkü masanın üstünde gördüğünüz tohum sandığım ağzına kadar tohumla dolu ve onları kullanmam gerekiyor artık. E madem yeni bahçe tasarlıyorum, bunları kullanmanın tam sırası. Bu gördüğünüz eski bahçem, Bayramiç Çırpılar Köyü'ndeki bahçem. Geçen sene Hıdrellez sabahı, yani beş Mayıs sabahı çekmişim bu görüntüleri. Çiçeklerin en güzel zamanı. Ben yarı yabani severim ve kır çiçeklerini özellikle çok severim. Sadece ben değil, hayvanlarım da fazlasıyla mutlu bu yarı yabani ve bol çiçekli durumdan. Şimdiki bahçem de bu şekilde yarı yabani olacak ve bu gördüğünüz çiçeklerin çoğu orada da olacak. Çünkü bunların sanırım tamamının tohumunu <laughs> aldım. Masamın üstünde gördüğünüz o poşetler, poşetler, poşetler içindeki tohumlar işte bu bahçedeki güzel çiçeklerin tohumları. Şu anda da büyük bir ciddiyetle kendi yabani çiçek karışımımı hazırlıyorum. Bütün bu topladığım tohumlar, bir miktar satın aldığım yabani çiçek tohumu, hepsinin karışımıyla bir uzun bordür öncelikle yapacağım alt sete. Bordür severim, çiçek bordürü. Eski bahçem daha karışıktı. Bu sefer biraz daha düzenli. Yine yarı yabani gözükecek ama biraz daha düzenli. O yüzden altta bir uzun e, bordür istiyorum. Üst seti de aynen az önce görüntülerde gördüğünüz gibi çiçeklerle dolu bir çayır haline getirmek istiyorum. Ee, yeni evim, yeni bahçem farklı bir iklim kuşağında olduğu için çırpılardaki sonucu alacak mıyım ya da ne kadar zamanda alacağım bilmiyorum. Deneme yanılmayla tabii ki öğreneceğim. Bahçe yapmanın hem zor kısmıdır deneme yanılma süreci hem de keyifli kısmı. Aslında e, bu tür karışımların sonbaharda e, toprağa serpilmesi daha iyi sonuç veriyor. Çünkü gelincik özellikle soğuklanmayı seven bitkiler. Yani tohumları önce bir kış geçirmek istiyor, hmm, söyleyin toprakta. Ama yapacak bir şey yok. Sonbaharda bahçe hiç müsait değildi. İnşaat devam ediyordu.
Ee, şimdi de böyle bir erken ilkbahar, yani kış ama kışa benzemeyen bir kış yaşıyoruz burada. Ve de yapıyorum bahçeyi, serpiyorum tohumları. Göreceğiz bakalım hangisi çıkacak, hangisi çıkmayacak. Bu da deneyimin bir parçası olacak. Artık bahçeye çıkabiliriz. Bu gördüğünüz duvar iki seti birbirinden ayırıyor ve onun önü boydan boya bordür olacak, çiçek bordürü. Önce bu, bu bordür şeridinin sınırını belirliyorum. Ee, bu rastgele bir belirleme değil. Planını en başta çizmiştim. Daha önceki videoda da görmüştünüz bahçemin genel olarak şemasının nasıl olacağını. Bu gördüğünüz bordürde, e, şu anda gördüğünüz dilimin en uzun olan şeridi. Bu şeridin hemen önünde de mulchla kapladığım diğer iki yatak var, şerit var. O diğer iki şeridi hiç çapalamadım ya da işte çatal sokmadım. Sadece mulchla yapıyorum. Ama bu bordürü gördüğünüz gibi, e, çatal belle hafif havalandırıyorum. Yani öyle çok aşırı kaldırmayacağım toprağı, e, ama bir miktar işliyorum. Tohumları ondan sonra serpeceğim. Ve yine bu bordürde hem, e, seyrek aralıklarla meyve ağaçları var. Mesela en başta bir nar var. Bu dilimin, bu şeridin en başında nar var. Bir de şu an göremediğiniz bu taraftaki ucunda kayısı fidanı var. Çatal belle gevşettikten sonra tırmıkla üstünü kabaca düzlüyorum. Hem de büyük parçalar, büyük topaklar kalmamasını istiyorum. Çünkü birazdan tohum serpeceğim malum. Ama tohumlarımı serpmeden önce enginar fidelerimi alıyorum. Kabaca ikişer metre arayla, e, enginar fidelerimi dikiyorum bu şeride. E, her ne kadar çiçek bordürü yapıyorsam da araya yenilebilir bitkiler de koyuyorum. Hem de enginar inanılmaz estetik gözüken, gayet böyle kocaman yapraklı, şahane çiçekli bir bitki. Enginar fidelerini de diktikten sonra artık tohum serpmeye geçebilirim. Mümkün olduğu kadar dengeli bir şekilde serptim bütün yabani çiçek tohumlarını. Bu şeritte, e, toprakta zaten mevcut olan diğer yabaniler de çıkacak. Aralarından seçeceğim, istemediklerimi sökeceğim, istediklerim devam edecekler, kalacaklar. Ve bu şeridi yaparken aklıma soğanlar geldi. Bunlar sonbaharda aldığım ama bahçenin durumu yüzünden ekemediğim soğan kalıkları. Fırsattan istifade deyip bu kalıkları hazırladığım şeridin kenarına tek sıra olarak diktim. Böylece bir kontur olmuş olacak şeridin kenarında, bordürün kenarında. Kafa yapmaları için büyütmeyeceğim doğrusu bunları. Daha çok taze soğan olarak e, kullanacağım diye tahmin ediyorum. Zaten soğanın da sonbaharda ekilmesi gerekirdi ama malum bahçenin durumu, ancak şimdi ekebiliyorum. Ama nefis taze soğanlarım olacak, buna eminim. Ve son olarak can suyunu verdim. Aslında yağmur yağacak, bu işi yaptığımın e, akşamına yağmur bekleniyor. Ama yine de ne olur ne olmaz, her zaman bir şey ektiğinizde can suyunu verin. Yeni bahçem eskisine göre farklı bir iklim kuşağında demiştim. Aslında haritadan bakınca çok fazla uzakta değilim, biraz güneydeyim ama inanılmaz bir fark var burada. Şubat ortasına henüz geliyoruz. Badem yıkılıyor çiçekten ve Ocak'ta başladı ilk tomurcuklarını patlatmaya. Dolayısıyla şimdiye kadar öğrendiğim bütün bahçe pratikleri bu bahçede değişecek zorunlu olarak. Bahçenin bu kısmı ağırlıklı olarak meyve ağaçlarımı, meyve fidanlarımı diktiğim ve dikeceğim kısım. O yüzden diğer taraftaki bordürden ve sebze yataklarından farklı olarak burasının daha böyle çayır gibi gözükmesini istiyorum. E, tohumlamadan önce var olan yabani ot örtüsünü biraz baskılamam gerekiyor. Yok etmeye çalışmıyorum var olanı, sadece baskılıyorum. Bu yüzden de biçiyorum. Otları bu şekilde biçmenin birkaç yararı var. Bir kere e, biçilen, kesilen kısımlar yeşil gübre olarak toprağa geri dönüyorlar ve toprağı besliyorlar. Geri kalanı baskılanmış kısım birazdan ser-, göreceksiniz. Tohumlarımı serpmeye başlayacağım. Onlara biraz alan açmış oluyorum ve de rekabetini kolaylaştırmış oluyorum bir miktar. Ee, onlar büyüyene kadar bu var olanlar çok yükselip gölge yapmayacaklar. Nispeten dengeli bir büyümeye ulaşmaya çalışıyorum. Bu yabani ot örtüsünü tamamen kaldırmak istemememin bir sebebi de buradaki bitki örtüsünü tanımam gerekiyor. Eğer bahçeyi istediğim gibi şekillendirmeyi becereceksem, e, bu var olan yabani otlarla savaşarak değil de onlarla beraber bir şeyler yaparak olacak. Dolayısıyla bunların da gelişimini izleyeceğim. Arada hoşuma gidenleri bırakacağım. Ama sevmediklerimi, ki şimdiden yapıyorum, dikenliler özellikle rahat dolaşabileyim diye bahçede. <laughs> Dikenlilerin hatırı sayılır bir kısmını söküyorum. Isırganları bahçenin belli bölgelerinde, e, yayılmaları için bırakıyorum. Çünkü çok değerli bir bitki. Pek çok yararı var ama bu başka bir videonun konusu. Onun dışında şu gördüğünüz yabani bir aynı safa. Bu bölgede çok var. Eski bahçemde yoktu mesela. Onları da bırakıyorum ve bir takım başka çiçekli yabani otlar arılar için bırakıyorum kenarda. Ve kendi karışımımı serpiyorum üstüne. Bu karışımdaki bitkilerin tamamı önemli polen ve nektar bitkileri. Yani arılar, kelebekler ve bütün tozlayıcılar için Önemli bir besin kaynağı olacaklar. Bunlar aynı zamanda toprağın yapısını da iyileştiren bitkiler. Bir kısmı mesela kökleriyle azot bağlıyor. Acı bakla mesela, lupin, yabani lupin de var bu karışımın içinde. Ya da yonca türleri var. Yani hem arılara, kelebeklere, bütün tozlayıcı böceklere e, yararı var. Hem de yoğun bir şekilde toprağın üstünü kapatacağı için örtü olarak erozyona karşı da faydası var. Eve de tabii güzel gözükecek, bunu söylemeye gerek yok. Tohumlarımızı da serptik. Haydi bir tur atalım bahçede. Bu gördüğünüz henüz çizgi halindeki bahçemin patikası. Böyle kıvrıla büküle serpantin bir şekilde ilerliyor. Şu an meyvelik kısmındayız. Sağda solda yeni dikilmiş fidanlarımı görüyorsunuz. Bu noktadan itibaren bostan kısmıma girmiş bulunuyoruz. Solda sağda dilimler halinde sebze yataklarım, daha doğrusu potansiyel müstakbel sebze yataklarım. Şu anda solda ilk sebze yataklarının şeritlerini görüyorsunuz mesela. Ve güzel sarı kümesim ve sevgili selvi ağacım, tavuklarım vesaire. <laughs> Ve de bu da benim hayatımın en güzel eşlikçisi Suzi'cim. Ee, burada gözükmüyor ama sağ tarafı soğanlı bitkilerle doldurdum. Nergis ve kardelen seneye açacaklar diye ümit ediyorum. Ve oldukça dağınık, bir tarafta odunlar, bir tarafta ekilmeyi bekleyen bitkilerle çardak altım. Yazın üstü yemyeşil üzüm olacak ve altında oturacağım. Bu da yine tabii ki sevgili badem ağacım ve üstünde mutlulukla uçuşan arılar. Bu videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz alttaki beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin ve de eğer hala abone değilseniz bana destek olmak için aşağıdaki abone ol tuşuna basın. İkinci bir bölümü olacak Şubat ayında bahçe işlerinin. O zamana kadar hoşça kalın.